Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamu işçisi %54 zam refah payı istiyor. Ekranda da görüyorsunuz, yaşanacak ücret istiyoruz. İşçiler basın açıklaması yapıyor arkadaşlar. Kamuda çalışan 700 binden fazla işçiyi ilgilendiren kamu çerçeve protokolü süreci başladı. Türk İş Kurulu sözleşme taslağı hazırlamak için 3. kez toplanacak. Kamuda 700 bin işçiyi ilgilendiren çerçeve protokol anlaşması için Türk İş'in kurduğu Kamu Kesimi Toplu İş Sözleşmeleri Koordinasyon Kurulu 3. toplantısı gerçekleştirilecek. Bu toplantıda kamu çerçeve protokolüne sunulacak sözleşme taslağının hazırlanması bekleniyor. Kamu işçileri en az asgari ücretlik artış oranında zam ve refah payı istiyor AK Parti'den. Karayollarında çalışan bir işçi asgari ücrete yapılan zamma ve memura verilen refah payını istiyoruz. Her şey ateş pahası olmuşken işçileri başka türlüsü kurtarmaz. Hayat pahalı, ekmek ucuz olmasın. Emek ucuz olmasın demiş. Hakikaten öyle. Hayat pahalılığının artarak devam ettiği koşullarda geçinemediklerini dile getiren Harp İş üyesi bir işçi de biz bu durumda zorlanırken asgari ücrette çalışanlar daha da zorlanıyorlar. Ücretlerin en az yoksulluk sınırında olması gerekiyor. Bu sözleşmede Türk İş gerekeni yapmazsa biz hesabını sorarız açıklaması yaptı. Ücretlerin asgari ücretten %20 fazlası olduğunu ifade eden sağlık üyesi işçiler de şunları söyledi. Ama bu fazlalık içerisinde yol parası, gece vardiya parası, nöbet parası gibi ek ödenekler var. Bunları da almazsak asgari ücretli işçiden bir farkımız olmayacak. Güya bizi 696 KHK ile kadroya geçirdiler. Kamu işçisi yaptılar. Özel sektördeki işçiye aynı ücreti alıyor olmamız bizi çok rahatsız ediyor. En az asgari ücret zammı ilaveten de memura verilen refah payı bizim çıplak maaşımızı yansımalıdır. Bu şekilde olmazsa açlık sınırının da altında kalırız. Bu sözleşmede bize verilen sözleri yerine getirilmezseler biz sağlık işçileri olarak gerekeni yaparız demiş. Ücret skalası istemiyoruz. Ben kamuda daimi işçi olarak çalışan vasıflı bir işçiyim. Benim cebime saatlik 43 TL geçiyor. Bin türlü sınav mülakata işe girdim. İşe girerken bir de NASA'ya pilot olacaklarmış gibi tam teşekküllü sağlık raporu istediler. Bunları kabul ederek işe girsek de her ay 300 liraya yakın sendika aidatı ödeyen birinin saatlik ücretinin 43 TL olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ücret skalasının değiştirilmesini istiyorum. Bu adaletsizlik bu sözleşmede ortadan kaldırılmalıdır. İş yerinde bu durumu konuştukça huzurumuz bozuluyor. Daha kaliteli bir iş çıkaramıyoruz demiş. Zaten bütün kurumlarda aynı şekilde, sadece işler değil, herkes düşük maaştan şikayetçi zaten şu an. Bütün kamu çalışanları, işçisi, memuru, öğretmeni, herkes maaşlara en az %100 zam bekliyor. AK Parti %30'da kaldı. İşçilere sadece refah payı bile vermedi.
Türk İş neye imza atacak? Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu İTUÇ yaptığı araştırmaya göre Türkiye işçi hakları açısından en kötü 10 ülke arasında. Raporda 2021 işçi hakları açısından en kötü 10 ülke Bangladeş, Belarus, Brezilya, Filipinler, Honduras, Mısır, Kolombiya, Myanmar, Türkiye ve Zimbabwe oldu. Bu tabloda AK Parti iktidarı 2023 yılı için asgari ücrete %54 zam yaptı. Komisyonda işçileri temsil eden, kamuda da yetkili olan Türk İş bu zammı beğenmedi ve imza atmadı. Başka da bir şey yapmadı. Şimdi soruyorum. Hükümet kamu işçisinin ücretlerine %54 zam yapacak mı? %54'lük zammı beğenmeyen Türk İş acaba kamu işçisinin ne kadarlık bir zammı beğenip imza atacak? Memurlara verilen refah payını biz de alacak mıyız? Vergi yükü altında eziliyoruz. Ayrıca 2023 gelir vergisi dilimleri belli oldu. 70.000 TL'ye kadar %15, 70 ile 150 bin arası %20, 150 ile 550 bin arası %27 ve gelir vergisi kesilecek. 550 ile 880 bin TL arasında %35 vergi kesilecek. 2023 yılında da bir değişiklik yok. İşçiler yine vergi yükünün altında ezilecektir. Aynı hesap, aynı vergi kesintisi devam edecek. Arkadaşlar bizim elimize geçen gelirlerimizin hepsine kuruş alsak da vergisini veriyoruz. Ben kendi brüt maaşıma göre Mart ayında %20 vergiye giriyorum. Mart ayında enflasyon farkı ile böylelikle toplu iş sözleşmesiyle brüt maaşlarımız artacağı için Haziran'da %27 gelir vergisi dilimine gireceğim. Bu arada vergi kesintisi nedeniyle ücretlerimizde 12 puanlık bir eksilme oluyor. Asgari ücretin gelir vergisi istisnası 1276 lira, damga vergisi indirimi ise 76 lira. Gelir vergisi istisnası damga vergisi indirimi yansıyacak. Asgari ücretli 70 bine girince gelir vergisi istisnası ise 1701 lira. Asgari ücretler net üzerinden gelir vergisine girdiği için 9. ay kesinti başlayacak. 2023 çok zor geçecek. Çarşı, pazar, market fiyatları yükselecek ama vergi kesintileri de aynen devam edecek. Meydanlarda şov yapan sendikacılar bu masalara bizi temsilen oturuyorlar. Asgari ücretin biraz üzerinde çalışanlar olarak skala adaletsizliğiyle mağdur ediliyoruz. Bu adaletsizliği düzelmek için ne yapacaksanız yapın. Ne sabretmek ne de başka telkinlerinizi duymak istemiyoruz. Kamuda alt sınırda kalanlara iyileştirme yapmak yerine skala adaletsizliğini kaldırın. Bu skala meselesi de kamu işvereninin kurnazlığıdır. Bu durumu çözmezseniz biz skala mağdur işçiler de size gereken dersi vereceğiz demişler arkadaşlar. Kamu çerçeve görüşmeleri başladı. Türk İş Kurulu yarın 3. kez toplanacak arkadaşlar. Durum bu şekilde. Biz olan biteni size olduğu gibi sunmaya devam ediyoruz. Kamu işçisi %54 en az zam bekliyor ve refah payı istiyor. AK Parti'ye duyurulur. Bana göre AK Parti, tekrar ben kendi kişisel yorumumu yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bana göre AK Parti Bütün kamu çalışanlarına, memura, öğretmene, kamu işçilerine en az %100 zam yapmalıdır ve seçime öyle gitmelidir. Eskiden kamu işçisi denince asgari ücretin en azından 2-3 katı maaş alan işçiler aklımıza gelirdi. Şu an bütün kamu işçileri neredeyse asgari ücretin sınırında ya da en fazla %10, %20 maaş alıyor. Çoğunluğu diyelim, hepsi demesek de. Yine aynı şekilde öğretmenler eskiden asgari ücretin, eskiden derken arkadaşlar yani 4-5 sene önce, belki 10 sene önce diyelim. Asgari ücretin 2 katı, 2,5 katı maaş alırken şu an öğretmenler asgari ücretin yeni işi başlayan bir öğretmen asgari ücretin en fazla %30, %40'ı belki bilemediniz maksimum %50'si zam alıyor arkadaşlar. Daha doğrusu maaş alıyor fazlası olarak. Eskiden yeni işe başlayan bir öğretmen asgari ücretin 2-2,5 katı maaş alırdı. Yani kamu çalışanları, devletin memuru, devletin işçisi, devletin öğretmeni eskiden refah olarak çok daha iyi seviyelerdeydi bana göre. Ama şu an hep asgari ücretin %20, %30 fazlasıyla çalışıyorlar. Çok düşük maaşlar, çok düştü. AK Parti kendine titre ve kendine gel. Memurunu enflasyona ezdirme, işçini enflasyona ezdirme, öğretmenini, geleceğin nesillerini bize emanet ettiğimiz, çocuklarımıza emanet ettiğimiz öğretmenleri maaş, zamlar altında ezdirme. Onların kafasında ay sonunu nasıl getireceğim düşüncesi olmamalı ki çocuklarımızı güzel eğitsinler, güzel öğretmenlik yapsınlar. Ama adamın, öğretmenin 1 milyon 100 bin öğretmenin kafasında ben ay sonunu nasıl geçindireceğim, nasıl gideceğim ay sonunda, şu kadar borcum var, bu kadar borcum var, kredi kartını mı ödeyeyim, ev kirasını mı ödeyeyim, doğalgaz faturası 1500 lira gelmiş nasıl ödeyeyim gibi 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 bu tarz şeyleri düşünürseler iyi bir eğitim veremezler. İyi bir eğitim veremezseler cahil bir nesil arkadan milyonlarca gelmeye başlar ve ülkeye yazık olur diyorum. AK Parti'ye tekrar sesleniyorum. Kamu işçisi, memuru, öğretmeni sizden seçime şurada 100 gün kaldı. En az %100 maaş zammı bekliyor. %30 kesmez, %30 yetmez, %30 çarşı pazar alev alev yanarken hayatta yetmez deyip videoyu burada bitiriyorum.